Kemal komiser gelmedi değil mi?
Yok, bugün uğramadı.
Sabah döndüğünde bir zahmet benim geldiğimi söylersin.
Söyleriz.
Buyurun hanımefendi.
Buranın en başı kimse beni ona götür kardeş.
Buyurun, ben yardımcı olayım.
Yok, derin bir iş bu. Öyle senin becerebileceğin bir iş değil.
Az otur bekle, bir komiserimle görüşeyim.
Güldene, sor bakayım o Beşire'ye kardeşinin adı ne? Köyün adı ne? Sonra hangi sene girmiş, nerede hapisteymiş? Komiserim soruyor. Ay nasıl bulacak adamı? İnsanı yolluyorsunuz yavan tarhana kimi? Ha söyle bakayım, tane tane söyle. Yaz komiserim. Güzpınarı köyü, tane tane söyle. Güzpınarı köyü, ha.
Tamam. Ezo Hanım, Hüseyin Şeker 3 gün önce tahliye olmuş.
Tamam işte. Ay ne yapacak şimdi? Ben hemen gideyim. Beşire'yi saklamak lazım. Dükkanın karşısında gördüm kardeşimi dediydi.
O hanım savcılığa başvurup koruma talep etsin.
E tamam geldik işte, koruyun bizi.
Öyle olmaz, savcılığa gidilecek. Savcılık araştırma yapıp bize haber verecek.
İyi. Fiso'ya da derik az bekle, aceleye lüzum yok. Koruma gelecek, gelsin ondan sonra vurursun derik.
Kızım, yasalar böyle. Yapabileceğim bir şey yok. İstersen git derdini savcıya anlat.
Sağ ol komiser. Bu işlerden kim kimi koruyabilmiş ki zaten. Kalan sağlar bizimdir artık. Haydi iyi günler. Ne oluyor Allah'ım, birine bir şey mi oldu yoksa?